Uykunuz ya da yediğiniz yemeklerle ruh halinizin neden değiştiğini hiç merak ettiniz mi? Bütünsel ruh sağlığı, kendinizi sorunları olan bir zihinden daha fazlası olarak görmektir. Duygularınız, bedeniniz, alışkanlıklarınız, ilişkileriniz, hatta çevreniz bile hepsi bir arada çalışır. Yani sadece bir duyguyu düzeltmek ya da bir düşünceyi değiştirmekle ilgili değil. Bu, tüm hayatınızı dengelemekle ilgili. Bütünsel sağlık, bilimi ve destekleyici uygulamaları bir araya getirir. Terapi, nefes egzersizleri, meditasyon, hareket, beslenme ve stresi yönetmek gibi. Amaç ne mi? Gerçek zorluklarınızı fark etmenize, zihin ve bedeni birleştirmenize ve kalıcı bir denge bulmanıza yardımcı olmak. Sadece anlık olarak iyi hissetmezsiniz, hayat boyu sürecek istikrarlı, sağlıklı bir zihniyet inşa edersiniz. Bütünsel sağlık hakkında daha fazla ipucu ister misiniz? Abone ol tuşuna basın ve topluluğumuza katılın.